Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizde Flappy Bird'ün konumunu ayarlamıştık. Sıra düşmesini ayarlayacağız. İlk önce bayrağı tıklayı alıyoruz. Sonra kontrollerden bir saniye bekleyi alıyoruz. Sonra sürekli tekrarla alıyoruz. Sonra da hareketten Y konumunu değiştir alıp -5 yapıyoruz. -5 yaptıktan sonra da şimdi çalıştırıyoruz. Çok hızlıca düşüyor. Buna bir saniye bekleme koymamız gerekiyor. Sonra da tekrar çalıştırıyoruz. Bu sefer de çok yavaş düşüyor. Biz bu saniyeyi 0.5 yapıyoruz. Sonra da tekrar basıyoruz. Bu sefer hızlanmaya başladı. Ama yine olmadı. Sonra da 0.1 yapıyoruz. Çalıştırıyoruz. Şimdi istediğimiz gibi oldu. Başka bir derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.